<laughs> O ikisi olmasa sen bir hiçsin.
Anlamadım.
Gerçekten hiç değişmedin değil mi? Sürekli çevrende birilerinin olmasına bu kadar bağımlısın ve sürekli sana katlanacak birileri olmak zorunda değil mi?
Sanırım sessizliği tercih edeceğim.
Ve ilgiye ne kadar aç olduğunu söylememi istemiyor musun? Hatırladığım kadarıyla sen ve ben bir zamanlar burada eşit sayılıyorduk. İyi fikirlerin vardı, gücünü arttırıyordun ve bu neredeyse çok etkileyiciydi. Sana saygı duyuyordum. Ve sen sonra her şeyi mahvettin. Ben şey olduğunu sanıyordum ama neydi o? İlham verici.
Çok ilham vericisin. Gerçekten. Eğer düşünecek olursak modern eğlence radyo ile başladı.
Hmm.
Ah, övgülerimle seni sıkıyor muyum?
Olabilir.
<laughs> Bak hemen e, sadede geleyim. Birkaç yıldır yakın arkadaşız değil mi? Yani herkes bizi tanıyor, bizi seviyor ve her gün yeni efendiler ortaya çıkıyor. Ve sen daha, sen de yeni sayılırsın demeden önce şunu bil ki ben çok ileri görüşlüyüm. Yani beni dinlemek senin yararına olur.
Dinliyorum dostum. Barmen bir viski daha.
<laughs> Şu yani düşünüyorum da Alastor. Senin inanılmaz gücün ve benim muazzam nüfusumla bizi kimse durduramaz. Radyo ve video, sen ve ben cehennemi yönetebiliriz. Birlikte, ortaklar olarak.
<laughs> Oh, sen, sen ciddisin. <laughs> Hadi be Vox. <laughs> Bak acız olduğunu düşünüyordum. Ancak bu kadar zayıf olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Ne?
Ah siktir be. <laughs> Senin ekibine katılmamı istiyorsun. Ve ve ben de benim seviyeme yaklaştığını falan sanmıştım. Ama cidden yardım istemek mi? Ortaklık mı? Cidden beni hayal kırıklığına uğrattın.
Ben sadece arkadaş olduğumuz için...
Arkadaş mı? Cehennemde arkadaş falan yoktur. Bunu öğrendin zannediyordum Vincent. Ne kadar da utanç verici. Ah, ardından gelen o öfke nöbeti işte o gerçekten çok eğlendiriciydi. <laughs> Sana gerçekten haddini bildirmem gerekmişti değil mi? Ah, ve sonunda beni ele geçirdin. Ancak hala da gücün için başkalarına güveniyorsun.